Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bu sefer korku videolarda tepki vereceğiz. Niye açmadık? Niye açmadı hala?
Evet ya. Heh.
Ha, açıldı. Şimdi arkadaşlar böyle korku videoları yazacağız arkadaşlar. Evet, korku videoları yazacağız. Korku.
Ha, videoları. Aha.
Korku filmi çıktı. Korku videoları çünkü film bayağı uzun.
Heh.
Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben yemek yiyeceğim. Mehmet tepki verecek arkadaşlar bu şeye. Ben çünkü yemek yiyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar.
Oo, on hayalet mi? Paranormal olay. Yusuf gelmeden ben korkmayayım. Arkadaşlar ben videoyu döndürüyorum.
Evet arkadaşlar. Ben yemeğimi yedim. Mehmet de gelsin. Böyle ben de videolara bakayım. Mehmet de evden gelsin daha sonra. Hı, tamam. Mehmet gelince videoya devam edelim.
Evet arkadaşlar, korkunç videolar tepki videomuz devam ediyor.
Ama azıcık azıcık izleyeceğiz. Çünkü hepsi zaten bir videoluk.
Evet.
Mesela bu ne?
Bu mu?
Hayır hayır, o değil. Onun üstündeki ne mesela?
Ha, şu toy oyuncağı.
İzliyorsa. Bir onu açalım bakalım.
Bir bakalım.
Bunu like atalım.
Evet.
Allah, reklam çıktı videoda.
Allah. Neyse. Bir şey olmaz.
Evet.
Ama inşallah telif yemeyiz. Like atalım, abone olalım.
Videolardan like atıp abone olun.
Oyuncakları 7'den 70'e hepimiz çok severiz.
Abi ben bu kanalı izliyorum zaten.
Bildirim tuşlarını da açalım.
Oynarken hep oyuncağımızın da keşke hareket etseydi dediğimiz hiç oldu mu?
Allah.
Belki de bu ürkütücü bir şey olurdu.
Hı.
Tabii böyle bir şeyin imkansız olduğunu düşünebiliriz. Ancak pek çok insan acaba olabilir mi sorusunu söylemeden edemiyor. Bu videoda ise oyuncakların hareket ettiğini iddia edilerek sosyal medyada paylaşılan videolara bakacağız. Siz de bu konu hakkında görüşlerinizi yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Evet.
6 numara.
Evet.
Carol adlı bir kadın Noel hazırlıkları için kendine aksesuar aramaktadır. Dükkanda dolaşırken gözüne bir oyuncak bebek çarpıyor. Bir müddet sonra onu kayıt altına almak istiyor çünkü çok gerçekçi duruyordu. Kayıt sırasında hiç beklemediği bir şey oluyor ve oyuncak bebeğin gözleri hareket ediyor. Panik içinde ne yapacağını bilmeyen kadın ise hızlıca uzaklaşıyor.
Bu oyuncağın kendi özelliği de olabilir, değil mi?
5 numara. Bildiğiniz gibi oyuncakların da kendileri için yer ayırdığımız yaşam alanları bulunuyor.
Evet.
Oyuncaklarla dolu olan bu odayı köşede bir kamera çekiyor. İlk başta her şey olduğu gibi görünse de köşede duran bir oyuncağın 100 saniye boyunca hareket ettiği görülüyor. Paylaşan kişi gece boyunca sadece 100 saniyede her şeyin yaşandığını söylüyor. Normalde hiç böyle bir şeyle karşılaşmadığını belirtiyor.
4 numara. Özellikle 2010 yılında satışa sunulan bu oyuncaklar bir hayli popülerdi. Her kız bu oyuncak bebekten bir tanesine sahip olmak isterdi. Bir gün küçük kız ailesine bebeğinin hareket ettiğini söyler. Tabii buna inanmayan aile kamera kaydını alır. Yaklaşık 3 saat süren görüntülerin sonlarına doğru gerçekten de bebeğin hareket ettiği görülüyor.
Bence arkadaşlar bugün bu video yeter. Bence diğer videoya geçelim.
3 numara.
Evet.
Meksika'dan genç bir adam annesinin ona doğum gününde
Ne bunu da izleyek.
Bence de.
verdiği oyuncaktan garip sesler duymaya başladığını hissetti. Tabii başta önemsemese de çok korkan adam odada neler olup bittiğini öğrenmek için kameraya koyar ve şaşırtıcı bir şekilde çekmecenin kendiliğinden hareket ettiğini ve bunun yanında oyuncağının da garip bir şekilde hareket ettiğini gördü.
Oo, ben nasıl korkarım var ya, evden taşınırım.
Ya bunlar belki yalandır bilmiyorum ama. Bence ama bazı adamlar öyle iddia etmiş. Kanal yalan değil zaten öyle diyor. Başka adamlar iddia etmiş. O adamlar yalan söylemiş olabilir ama gerçekten söylemiş olabilir. Arkadaşlar bu arada ya şu an hiç korkmadık bakalım.
Aa bak. Sallanan sandalye var ya.
Evet.
O çok feci korkunç. Ben onu izledim.
Nasıl yani?
24 saniye ve çok korkunç. Açayım mı bana?
Ne oluyor ki?
Bak şurada iki tane kapı var ya.
Evet.
Sağ taraftaki kapı. Oradan bir adam çok hızlıca geliyor. Bir de korkunç bir maske takmış.
Ha, zaten 24.
Onu açacak mı?
40 gelecek 11 tehlikeli. Bence başka bir şey açalım. Siren'i onu izleyelim. Aslında biz bunu izlemiştik ama.
O yalan ya. Ama o yalan. Dur ben bir şey görmüştüm. Nerede? Aha.
Bu ne? Ya, abone olup like attık mı?
Yine her şey dahil. Abone ol, like, abone olmuştuk bu kanala.
Snapchat dünyanın en çok kullanılan sosyal medya uygulamalarının başında geliyor.
Like'ladık.
Sürekli güncelleme yeni özellikleriyle kullanıcıları elinde tutmaya devam ediyor. Bu uygulamanın en çok sevilen özelliklerinden biri de story ve hayvan filtreleri. Bildiğiniz gibi bu filtrelerin çalışması için Snapchat bir insan yüzüne ihtiyaç duyar. Yeni getirilen özellikleriyle birlikte evcil hayvanlara da bu filtreler yapılabiliyor. Ancak pek çok kullanıcı garip vakalar ile karşılaştıklarını belirttiler.
Ha. Ben ne bilmiyordum.
Bu videoda ise hiç de masum olmayan bazı ürpertici Snapchat video kayıtlarına bakacağız. Videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Bismillah.
Ya niye beğenme şeyi kalp yapmış?
1 numara.
Bilmiyorum ki.
Snapchat kullananlar için pek çok ilginç filtre var. En çok sevilen özelliklerinden biri ise yüz değiştirme filtresi. Bu filtre ile yanınızda olan insanın ile sizin yüzünüz yer değiştirebiliyor. Anlamsız gibi görünen bu filtre kullanıcıları az da olsa eğlendirmeyi başarıyor. Ancak bu filtre hiç beklemediğiniz bir anda çalışabilir ve bu da gerçekten korkutabilir. Pek çok insan cinlere ve hayaletlere inanmadığını söylese de pek çok kutsal kitapta bunların var olduğunu belirtir. Sonuç olarak bizler bu değişik varlıkları göremiyoruz. Bir tane kullanıcının paylaştığı paylaşım ise pek çok insanı şok etti. Çünkü çok iyi çalışan bu Snapchat filtre görünmez bir şey ile yer değiştirmişti. Bunun nasıl olduğuna dair tek bir fikri yoktu. İşin garip yanı ise buna benzer durumlarda yaşandı. Pek çok kişinin hayalet olarak yorumladığı bu anlar internette viral haline geldi.
Bismillah.
İşte o videolardan biri.
Bu yalan zaten. Bir adam yani öyle demiş arkadaşlar. Kanal değil bir adam bence. Bir adam yani bu. Bu videoyu çeken kişi yalan. Nasıl söyleyeyim? Kanal yalanlamamış. Şey yalanlamış. Onu iddia eden kişi yalanlamış. Bence.
Bence de.
Çünkü yani hiç görünmüyorsa ne bileyim. Yine de.
Değişik.
Ama gerçek olma ihtimali çok fazla düşük.
Aa kuş. <laughs>
Mesela şu an başka ne açsak korku şey olarak. Aslında şu ana kadar pek korkutucu bir şey görmedik.
Evet yani. Şunu
Bu ne?
Herkese tekrardan merhaba dostlarım. TikTok'ta yaşanmış 15 korkunç olayı sizler için anlattım.
Geleyim.
Ya bunu abone olmayı like attık mı?
Dur sonra atar.
Herkese tekrardan merhaba dostlarım. TikTok'ta yaşanmış 15 korkunç olayı sizler için anlattım. Sizden istediğim videoların
Bildirimleri de sonra.
Şimdi geriye gidelim.
gerçek veya sahte olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda söylemeniz.
O neydi kız?
Neyse uzatmadan başlayalım.
Sahte bence.
Herkese tekrardan merhaba dostlarım. TikTok'ta yaşanmış 15 korkunç olayı sizler için anlattım. Sizden istediğim videoların gerçek veya sahte olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda söylemeniz.
Vıy.
Neyse uzatmadan başlayalım.
Bunu iddia eden kişiler yine yalan söylemiş.
15
İzleyecek mi ya? Korkar mıyız?
Bir izleyelim.
numara. Çoğu insan araba kazaları sırasında hareket etmemeye ya da arabadan hemen çıkmaya çalışırlar. Ancak XOXO Kate adlı bir TikToker ters dönen arabada keyifli bir şekilde TikTok çektiği gözükmekte. Arabanın ön camının paramparça olduğu ve arabanın içindeki insanların mutlu olduğu çok açık şekilde belli olmakta. Bunu yapmalarının nedeni adrenalinden kaynaklı olsa da şu anda organlarını hissetmediklerini ve birkaç saate daha kötü duruma geldiklerini düşünüyorum. Kaza yaptıkları sırada arabadan fırlamadıkları için dua etmeleri gerekirken videoda salak salak hareketler yapmaları insanı uyuz edecek derecede. 14 numara.
Bence ters bir arabaya binmişler.
Killer Her from Jersey adında bir
Dur bakayım.
Bu paranormal değil ki. O adam yani kendilerinin duygusu.
Ve birkaç saate daha kötü duruma geldiklerini düşünüyor. Uzatmadan başlayalım. 15 numara. Çoğu insan araba kazaları sırasında hareket etmemeye ya da arabadan hemen çıkmaya çalışırlar. Ancak XOXO Kate adlı bir TikToker ters dönen arabada keyifli bir şekilde TikTok çektiği gözükmekte. Arabanın ön camının paramparça olduğu ve arabanın içindeki insanların mutlu olduğu çok açık şekilde belli olmakta. Bunu yapmalarının nedeni adrenalinden kaynaklı olsa da şu anda organlarını hissetmediklerini ve birkaç saate daha kötü duruma geldiklerini düşünüyorum. Kaza yaptıkları sırada arabadan fırlamadıkları için dua etmeleri gerekirken videoda salak salak hareketler yapmaları insanı uyuz edecek derecede. 14 numara. Killer Her From Jersey adında bir TikToker bebeğinin uyuduğu sırada bebek kamerası monitöründe çok ilginç bir görüntü yakalar.
Bu ne?
Görüntüde bebeğin yattığı ve bir yüzün bebeği izlediği gözükmekte. Hemen bebeğin odasına koşan kullanıcı bu yüzün ilk defa görünmediğini söyler. Sadece bu değil, bunun dışında ise bebeğinin peşinde bir hayaletin olduğunu düşünüyor. Görüntüye yakından bakarsak bir battaniye ya da oyuncak gibi görünüyor. Ama yanılıyor olabilirim tabii ki. Videonun devamı olmadığı için biz beşiği göremiyoruz. Ama bu videodan sonraki videolarda olayı hala çözemediğini söyledi. 13 numara. Pera Bros adlı bir TikTok
Tamam, bugün bu video da yeter.
Aa dur ne sandık. Neyse.
Sırada hangisi? Sırada hangisi?
Bak şu şaka. Şu 24 saniyelik. Hatta biz gözümüzü kapatıp izleyek mi?
Bir çizgiden şey.
Dur.
Bence o çok kısa. Kaç dakika olmuş ki arkadaşlar video? Video pek de uzun yapmıyorum. Ama 10 dakika bayağı iyiymiş.
15 dakika olsun. Çünkü ben
Tamam, siren kafa şeyleri açacak.
öyle o kadar da değil.
Siren kafa şeyleri açacak. Bunlar daha iyi.
Ama korkunç değil ki.
İyi bence. Aslında ne bileyim siren ama
Dur. Korku videoları 360 derece. Dur. Hangisini açsak?
şu Granny'yi açacak. Bakalım nasıl bir şeymiş. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi sonra bakarız. Bu ne? Bura neresi ya?
Ha Granny.
A, F.
Ha cihazımız hareket ediyor. Ben şu an 360 derece yapıyorum.
V. Şu an ben oynatıyorum. V. Bura neresi? Tavana bakalım.
Granny arkadaşlar bu arada Granny GVC.
Bu ne ya? Aha. Allah.
<laughs>
Saklan saklan. Dön dön dön.
Sadece bir döndürme yapıyoruz arkadaşlar. Saklamayı falan yapmıyoruz. Adam nerede biz görmüyoruz.
Nerede lan bu?
Hani boyu niye o kadar küçük?
Cüce.
Ay geliyor.
Kesin gelecek şimdi.
Bence de döver yani. Boyu çok küçükmüş.
Şimdi eğilip örümcek gibi gelecek.
Öyle gelmeseydim boyu küçük.
<laughs> Ne bileyim. Bu korkunç değilmiş ki.
Bu komik.
Bu niye bu kadar küçük?
Cüce bu.
<laughs> Ben o zaman bunu ezer gezerdim.
Cüce de çok saçma.
Adam galiba oyun indirmiş ama abone olmayı adam. Gerçekten bizi güldürdü. Böyle bayağı iyiymiş. <laughs> Bizi güldürdü.
Bakalım.
Zaten korku videoları yaptık ama videonun başında korku videosu diye yazmıyor. Zaten bu korku videosu değil. Ama galiba 360 derece korku videosu yok. Öyle yazdık ama. Havuz şeyleri geldi çıktı.
Aha. Evet.
Merhaba, bugüne kadar birçok videomu izlemişsindir.
Bu ne?
Veya belki bu izlediğin ilk videomdur.
Bu ne ya?
Yine de bu videoyu açtıysan ve şu an bunu izliyorsan demek ki önemli bir soruyla karşı karşıyasın.
Bu ne? Bir şey görmüyorum ben.
Bu videodan
Nasıl yani?
Oo, yakınlaştırmada var mı?
birinin öldün yazısıyla karşılaşmadan hayatta kalarak çıkabilir misin? Bunun için bana güvenmen gerekecek.
Bence videoyu
Evet ya, bu saçmaymış. Bitirelim mi yoksa son bir korkunç bir şey mi?
hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu mükemmel yazık. Ne gitti? <gasps> Neyse abone olmayı like atmayı unutmayın.
Aman boşver. Boşver ya. Ben sevmedim abi.
Neyse o zaman video dışından sonra.
Korku videolarına bakalım.
Ama video bayağı uzun olmuş arkadaşlar.
Bu son olsun. Bu ne?
Canlı yayınlar şimdiye kadar çok gündeme geldi. Özellikle Türkiye'de. Sizin için en korkunç canlı yayında yaşanmış paranormal olayları derledim. Hadi videomuza geçelim.
Canlı yayın dansı yapmalar zor.
İtalya'da canlı yayın sırasında çok korkunç bir olay yaşandı. Olay çok göz önünde bulundurulmadı. Ama gösterinin editörleri yüzün görüldüğü bölümde bakabilecek bir insan veya bir farenin bile sığamayacağını söyledi. Çünkü o duvarın arkasında da bir duvar olduğunu söylüyorlardı. Belki sadece reyting için yapılmış olabilir ama ne olursa olsun arkadan bakan yüz, beyaz gözler ve beyaz ten gerçekten korkutucu. Bir başka yayında ise canlı bir televizyon röportajı verilir. Model orta koltuğa otururken diğer iki insan, bir erkek bir kadın yanlarındaki koltuğa otururlar. Model birden saçma hareketler yapmaya başlar ve bana domuz kanı getirin diye söylenmeye başlar.
Ne?
Sonra sunucu onu tılsımlı
Neyini?
Ne kanı? Domuz kanı mı dedi?
bir kolye uzatır.
Ne?
Bir kadın yanlarındaki koltuğa otururlar. Model birden saçma hareketler yapmaya başlar ve bana domuz kanı getirin diye söylenmeye başlar.
Ha, domuz kanı.
Sonra sunucu onu tılsımlı bir kolye uzatır ve kızın tepkileri daha da değişir.
Yani bilerek yapmıştır.
Deli.
Onu bence bilerek yapmış.
Londra'da bir araba kazasını çeken muhabir sıradan bir şekilde haber sunmaktaydı.
Oo, bayağı uzun olmuş.
Fakat çok geçmeden sıradan olmayan şeyler olacaktı. Bir anda arkada gökyüzüne inen siyah bir şey kameralara yansıdı ve bunu sadece seyirciler fark etti. Bir radyo programında pop kültür ile klasik kültür tartışması yapan
Ama hiçbir şey görmedim.
Evet.
seyirciler fark etti.
O beyaz bir şey.
Bir radyo programında pop kültür ile klasik kültür tartışması yapan iki sunucu garip bir şey yaşadılar.
O ışık tutmamış mı kameraya ben de? Neyse.
Bu son.
Pencerelerin ve balkon gibi bir şey bulunmadığını söyleyen sunucu bir anda ortalarındaki gazetenin uçmasıyla şoka uğradılar.
Bu videoyu izleyin.
Bir başka yayın sırasında ise ekonomi konuşması yapan insanlar
Rüzgardan uçmuştur o.
Arkadaşlar bir de size korkunç bir ablamgilin yaşadığı korkunç bir olay anlatacağım. Cemre ablamla onun arkadaşı Zehra abla beraber soyunma odasına gitmişler, tamam mı? Cam açık kapalıymış ve kızlar soyunma odasına tam girmişler. Tam ortalarındayken bir yerde bir tane çikolata paketi varmış. Sonra Cemre ablam gelir ama bir şey yok demişler. Tam çıkacakken kapı onların yüzüne örtülmüş ama cam kapalıymış. Yerde de bir tane çikolata paketi varmış. O döne döne bir süre dönmüş. Ondan sonra Cemre ablam gili göstermiş. Ondan sonra Zehra abla ve Cemre ablam çığlık atıp sınıfa girmişler. Yani Cemre ablamın kendisi söyledi.
Kim dedi?
Ondan sonra gitmişler. Tüm sınıfa anlatmışlar. Hiç kimse inanmamış. Aynısını İrem ablam ve böyle dört arkadaşı falan gitmiş. Bu sefer de sadece kapı onların yüzüne örtülmüş. Korkunç değil mi?
Hayır.
Niye?
Kapı örtülmüş. Şeyde dönmüş. Belki rüzgar vardı. Çok fazla rüzgar vardır.
Yusuf kışındı ama kapı camlar açık değil mi?
Bence de. De yine de bence normaliydi.
Bence normal değil.
Neyse. Kaç dakika olmuş bilmiyorum ki.
E şunu izleyelim.
ülkeye yeni gelmiş bir misafiri stüdyoya çağırırlar.
Bu son olsun.
Çantasını masaya koyan misafirin çantası birden hareket etmeye başlar. Belki paranormal bir olay olmayabilir. Belki de hayvancağızlardan birini sıkıştırmıştır adam oraya. Ama videoyu buraya koymaya değerdi. Bir başka yayında ise bir ilginç olayla daha karşılaşmaktayız. Videoda sunucu elini içeceğine götürmekte. Fakat bardak birden hareket ediyor ve uzaklaşıyor. Ama burada asıl sorun sunucunun buna şaşırmamış olması.
Çünkü Photoshop'la bilerek yapmış olabilir.
Bu tarz içerikleri beğendiyseniz videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sunucu. Sunucu öyle yapmış olabilir.
Sizi seviyorum.
Bence de.
Görüşürüz.
Biz de görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bay bay.